Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Tatlı oyuncularımızın en özel görüntülerini, Gülperi ve Emir'in en muhteşem sahne karelerini sizler için yepyeni, en özel, en güzel videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin, en güzel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.